Gene mi siz?
Lamia içeride mi?
Tam zamanında geldiniz. Şu anda babamdan fırça yiyordu.
Çekil kenara bakayım.
Çok sinirlisiniz.
Hoş geldiniz avukat bey.
Hoş bulduk, merhaba.
Avukat amca, bizi babamın evinden attılar.
Biliyorum canım, biliyorum. Onun için geldim. Her şey yoluna girecek. Üzülme canım. Lamia'yı hırpalamaktan vazgeç Halil.
Avukat bey uzun etme. Kökten kovdular bizi, sende tık yok.
Konuşmana dikkat et. Güher'in açtığı davanın neticesini bekleyeceğiz. Başka çaremiz yok. Sakın bir cahillik yapmaya kalkma.
Cahilim ha. Hem beni beğenmiyorsun hem de 10 milyarımı vermiyorsun ha.
Sana kaç kere tekrar edeceğim. Lamia babasının nüfusuna geçince paranı alacaksın.
Avukat bey nutuk atmak kolay ama Lamia aç. Ona ben mi bakacağım?
Sana yük oluyorsa bana verebilirsin. Hemen şimdi götürürüm.
Hayır. Yok öyle şey. Ben onun babasıyım.
Hukuken öyle. Ama yakında üvey babalığın bitecek. Onu yanından alacağım. Bakalım o zaman sırtını kime dayayacaksın?
Ben de 10 milyarımı alacağım senden.
Evet alacaksın. Ama kumarda, içkide kısa zamanda kaybedeceksin. Sonra da sürüneceksin. Gelin sizinle konuşacaklarım var.
Bununla da konuşulmuyor ki be.
Çay içersiniz değil mi avukat bey?
Zahmet etmeyin Sabriye Hanım. Ofise dönmem lazım.
Lütfen biraz daha kalın efendim.
Peki yavrum.
Semiha hadi kızım avukat beye çay getir.
Lamia getirsin.
Tam babasının kızı.